Arkadaşlarım öncelikle merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün günlerden salı. Ben her zaman olduğu gibi dün videomu çektim ve <laughs> çok büyük bir hata yaptım. Nasıl bir hata yaptım? Edit programımı değiştirmek istedim. Dedim ki hani edit programımı değiştireyim. Abim bir program önermişti bana. Hem en azından farklı efektler kullanırım diye, farklı çekim kullanırım diye. Öyle bir heves içine girdim ben. Edit programımı değiştirdim. Ve akşam yeni edit programıyla edit yaptım ben tabletimle. Aktardım dışa, bir türlü dışa aktaramadım. Sonra ikinciye aktardım, ikinciye dışa aktardı, video açılmadı. Hata gösterdi. Sonra tekrardan inat ettim, aktardım. Bu sefer hafıza dolu dedi. Bu sefer tablette ne varsa <laughs> ne yoksa hepsini sildim. Yine sorun oluştu dedi. Yine sıkıntı oluştu dedi ve aktarmadı arkadaşlar. Pes ettim ve gece saat çok geç olduğu için yattım. Uyudum tekrardan dışa aktararak. Sonrasında sabah kalktım, Çınar'ı okula getirdim, götürdüm, geldim eve. Tekrardan inat ettim çünkü hazırda editlemiş olduğum, gerçekten çok güzel efektlerle editlemiş olduğum, heves ederek yapmış olduğum bir videoydu. Tekrardan dışa aktarmaya denedim ballarım ve ne yazık ki dışa aktarmadı. Hep ya hafıza problemi diyor ya da işte bir hata oluştu diyor. Şu an saat 12'yi 5 geçiyor ve artık inanın şu andan itibaren pes ediyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Yani şu an ben dünkü videoyu tekrardan böyle KineMaster'dan edit yapmaya kalkarsam arkadaşlar benim için çok ama çok zor olacak. Çünkü zorluğu da geçtim. Hepsini geçtim. Şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Edit yapsam bile onu editini yapmam, dışa aktarmam, yüklemem, ayarlamam, yayınlamam saat 3'ü falan bulur diye düşünüyorum. Sinirlerim de bozulmadı değil. Sinirlerim bozuldu arkadaşlar ne yazık ki bu durumdan dolayı. Şu kullandığım programı göstereceğim size. Şurada görüyor musunuz? CapCut. CapCut diye bir program. Çok efsane güzel bir program ama benim bütün sinirlerimi bozan bir program yani. Akşamdan bu yana yani hala dışa aktarmaması. Bu arada bunu aranızda kullanan veya çevrenizde kullananlar var mı bilmiyorum. Daha doğrusu benim abim kullanıyor bunu ve çok memnun olduğunu söyledi. Biliyorsunuz abimin de bir YouTube kanalı var. O da kısa kısa kamp videoları falan çekip atıyor. Bununla çekip attığını söyledi. İnat ediyorum yani. Neden olmuyor benim? Neden dışa aktarmıyor? Hala anlamış değilim. Artık pes ettim. Ve sizler de merak etmeyin beni diye böyle kısa bir video çekmek istedim arkadaşlar sizlere. Tabii ki de vlog olamaz bu yani. Böyle bir açıklama videosu gibi bir şey oldu yani. Ama hakikaten sinir oldum. Hem sizler videosuz kaldınız, hem benim çabalarım boşa gitmiş oldu. Ya gerçekten çok sinir oldum.
Hayırlısı olsun inşallah. Yakup geldi. <laughs> Ay hiç böyle bir video çekip atmamıştım herhalde daha önce. Yakup geldi saat işte 9, 9.30 civarı falan. Kahvaltı falan yaptık. İnanın şu an daha böyle canlı canlı şu an beni izlemiş oluyorsunuz biliyor musunuz? Yani şu an bu saatte atacağım hemen. Çünkü kısa olduğu için hemen atılır. Sizlerin de merakınız gitmiş olur en azından. Şimdiden yorumlar gelmeye başladı. Çağla video yok mu diye Instagram'a da yazanlar olmuş. Çok teşekkür ediyorum. O kadar alışmışız ki birbirimize. Ben video atamadığım zamanlar sizlerin yazması bile benim çok hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Çağla'cığım bir şeyin mi var? Hasta mısın? Bir sıkıntı mı var? Niye video atmadın diye yazmanız beni çok mutlu ediyor. Şöyle çam pekmezim şu an önümde biliyor musunuz? Hemen kahvaltıdan önce içtim bir kaşık. Bir kaşık da kahvaltıdan sonra içtim. Çok güzel tarifler gelmiş bu arada bana YouTube'dan. İşte zencefilli bal gelmiş. Daha sonrasında zencefilli işte pekmezi karıştırın. Sonra limon. Böyle çok güzel öksürük için tarifler gelmiş. Arkadaşlar bu arada salgın var sanırım. Çünkü benim yaşamış olduğum sağlık problemleri, benim yaşamış olduğum sıkıntıları belirten birçok hasta vardı. Bunları yaşayan birçok hasta vardı. Hatta hastanenin Covid binasında benimle birlikte 2-3 bayan, 2-3 genç kız daha vardı. Birbirimize birazcık konuşma imkanımız oldu. Konuştuk ve onlar da aynı benim şikayetlerimi dile getiriyorlardı ve onları da direkt ilk müdahalede teste yollamışlardı. İlk beni müdahalede teste yolladıklarına zaten ilk sorduklarında hani şikayetleriniz nedir diye sorduklarında zaten şikayetimi söylediğimde arkadaşlar beni hiç doktor muayeneye almadı zaten. Direkt beni Covid testine gönderdiler. %99 Covid'siniz dediler ve direkt teste gönderdiler. Tabii ben <laughs> korka korka gittim. O ayrı mesele. Gittiğimde de yine orada şikayetlerimi sordular. Orada da şikayetlerimi belli ettim. Sanırım her yerde test farklı yapılıyormuş. Ben farklı yapıldığını bilmiyorum. Benim eşim cezaevinde çalışıyor ve pandemi döneminde 2 yıl boyunca sürekli test yaptırdı. Cezaevine giriş çıkış yaptığı sürece de. Ona da aynı şekilde yapılmış. Bize şöyle yapıldı. Yani bana şöyle yapıldı. Eşime de böyle yapıldı. Önce ağızdan alındı arkadaşlar çubukla. Sonrasında burnundan alındı. Yani burnun tek deliğinden alındı. Sonra önce ağızdan alındı. Bu şekilde testte e-nabızdan takip edebilirsiniz denildi bize. Oradan takip ettik. Zaten gece acile gitmiştik. Yani bunun da açıklamasını videoda yapmamıştım. En azından böyle kısa bir video çekeceğim. En azından bunun açıklamasını yapmış olayım sizlere. Hala bilmeyenler, videoda kaçıranlar var. Çünkü dün çektiğim videonun altında çok merak edildiği için yorumlara sabitlemiştim negatif çıktığını. Sağ olun gerçekten çok yazan, çok merak eden oldu. Allah bin kere razı olsun. Çok dua eden oldu arkadaşlar.
Sonrasında arkadaşlar zaten e-nabızdan takibe başladık biz. Tabii hemen çıkmadı. Belki de gece saatlerinde çıkmıştır ama tabii gece biz uyuyor olduğumuz için göremedik bağlarım. Sabaha karşı biz uyandığımızda baktığımızda e-nabıza çok şükür negatif olduğunu gördük. Şimdi birçok kişi de tedirgin, hatta arkadaşlarımdan da tedirgin olanlar var, yazanlar var. Çağlacığım pozitif olabilirsin. Hani bazen testler yanlış çıkabiliyor. İşte benim akrabam yaptırmıştı, pozitifmiş, test yanlış çıkmış. Sonra yine arkadaşlarım da arayanlar oldu. İşte aslında pozitif olup da negatif çıkan, sonra tekrardan test yaptırdığında pozitif çıkan akrabalarımız oldu diyenler oldu. Allah göstermesin diyorum. Allah korusun diyorum arkadaşlar. İnşallah tabii öyle bir şey yoktur. Ama bilmiyorum yani yanlışlık payı ne kadar yüksek onu da bilmiyorum gerçekten. Yani bilmiyorum, yüksek olduğunu da düşünmüyorum yani. Negatifse negatiftir, pozitifse pozitiftir. Sonuçta yani devlet hastanesinde yaptırmış olduğum bir test. E-nabızdan almış olduğum bir cevap. Yani ne kadar yanlış olabilir bilmiyorum arkadaşlar. Ben yanlış olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii herkesin fikri farklı. Tabii bunu yaşayanlar da var. Yaşadıkları için yazıyorlar bana. Anlayacağınız <coughs> çok pardon. Ara ara böyle öksürük tutuyor hala. Anlayacağınız arkadaşlar testim negatif çıktı çok şükür. Zaten pozitif çıksaydı da 14 gün boyunca Çınar'da, Yakup'ta, ben de karantina altında olacaktık. Ve ilaçlarımızı kullanacaktık. Gerçi neye dayanarak, neye güvenerek o Covid ilaçlarını kullanacaktım onu da bilmiyorum. O konuda gerçekten bayağı bir tedirginim zaten. Eğer pozitif çıksam ne yaparım, nasıl kullanırım, ilaçları nasıl kullanırım falan diye korkuyordum arkadaşlar. Yalan söyleyemem size. Çünkü ilaçların birçoğunun tarihi geçmiş olduğu falan söylentiler var yani. Hatta bunu kanıtlayanlar da var. Tarihi geçmiş ilaç veriliyor falan diye. Bilmiyorum. Hani devletimiz böyle bir şey yapar mı? Böyle bir hata tabii olur mu? Hata her yerde olur ama bile bile yapılmış bir şey olduğunu düşünmüyorum tabii ki de. Yani böyle birkaç günüm benim heba oldu. Hastalıkla geçti. Çok şükür, bin şükür, hamdolsun arkadaşlar. Ayaktayım yani. Biraz sonra kalkarım, böyle bir evimi toparlarım. Hatta sizlere dünkü videonun devamını çekmek istiyorum bugün. Çünkü dünkü video 25 dakikalık falan bir videoydu. İnanın yüklenseydi atacaktım arkadaşlar. Yüklenmediği için zaten biliyorsunuz ben uzun videolar da çekiyorum. Bugün de biraz video çekerim diyorum. Çok abartmamak şartıyla. İkisini birleştirip atmayı düşünüyorum. Anlayacağınız. O şekilde atmayı düşünüyorum. Dün de böyle gıcık bir olay yaşadım. Gerçekten sinir bozucu bir olay yaşadım. Yine yarınki videoda izlersiniz. Bunu da anlatmıştım zaten vlogumda. Ya o kadar kendimi kötü hissediyorum ki şu an anlatamam size, biliyor musunuz? Yani bir vlog çekiyorsunuz, emek veriyorsunuz, saatlerce uğraşıyorsunuz, yükleyemiyorsunuz ve takipçileriniz de bunu izleyemiyor yani. Gerçekten kötü bir durum arkadaşlar. Kendimi suçlu hissettiğim için, suçluluk duygusu duyduğum için yani. <laughs> O yüzden bu açıklama videosunu atıyorum. Böyle biraz da kısa bir muhabbet edeyim istedim.
Pek memnun kalır mısınız, kalmaz mısınız bilmiyorum. Ama şunu bilin yeter yani, şu an saat 12 çeyrek geçiyor ve ben canlı canlı şu an soframda, mutfağımda oturuyorum yani. En azından siz de şu an video yüklendiği zaman benim yarım saat önce veya 10 dakika 15 dakika önce ne yaptığımı anlamış olursunuz diye düşünüyorum. Böyle güzel değişik bir video olmuş olur, açıklama videosu olmuş olur. Yarın inşallah Allah nasıl kısmet ederse arkadaşlar yarın 11'de videom yayında olur diyorum. İnternetçileri bekliyorum bugün de. İnşallah internetçilerimiz bugün gelir ve interneti bağlar. Eğer interneti bağlarsa bugün benim için birazcık yoğun bir gün olacak herhalde dünkü gibi. Çünkü tekrardan gitmem lazım. Çarşıya gitmem lazım. Diğer interneti kapattırmam lazım. Kargo yardımıyla modemi falan göndermem lazım. Yine benim işlemlerim var. Çınar'ı falan da zaten ben almaya gideceğim. Çünkü hatta bugün bir de tekvando var arkadaşlar. Çınar'ı tekvandoya götürmem gerekiyor. Doğru ya, bakın ben onu unutmuştum. Tamamen aklımdan çıkmıştı. Çınar'ı da ben götüreceğim çünkü Yakup geceden çıktı, uyuyor şu an. Bir de sizlere son olarak bir şey danışmak istiyorum. Yani aslında danışmak da demeyeyim de sadece fikrinizi almak istiyorum. Tüm samimiyetinizle, eğer aranızda kullanan varsa veya almayı düşünen varsa veya çevresinde kullanan, memnun kalan, memnun olmayan varsa bana kısa kısa fikirlerini yazarsa çok mutlu olurum. Şöyle bir düşüncemiz var arkadaşlar. Yakup'un telefonu zaten birazcık problemli. Hatta bayağı bir problemli. Kendi kendine kapanmaya falan başladı. Kendi kendine böyle kafayı yemeye başladı. O yüzden telefon gerekiyor ona. Onun dışında zaten Yakup için telefon çok da önemli değil yani. Hani çok fazla böyle aktif video çekmiyor, kamerasını kullanmıyor. Yani kullandığı tek şey işte haberlere bakmak. O kadar yani. Bir de alo demek yani. O yüzden ben de şöyle düşünüyorum. Hani bu benim kullanmış olduğum Huawei 9 Pro Prime kullanıyorum. Hani 2019 kullanıyorum. Bunu Yakup'a vermeyi düşünüyorum. Kendime de kamera kalitesi güzel bir telefon almayı düşünüyorum. Hatta o gün Evkur'dan fiyatlarına baktım ama Evkur'dan telefon almak mümkün değil arkadaşlar. iPhone'un bile en düşük modeli 17 milyardan başlıyor. Şaka gibi yani resmen. Tabii ki de 17 milyar bir telefonu verecek bir bütçem yok. Olsa da verir miydim onu da bilmiyorum yani. Yalnız bana önermiş oldukları bir telefon vardı. Ben yıllarca Samsung kullandım. Samsung telefonlardan çok memnun kaldım. Yalan söyleyemem. Huawei'den de memnunum ama arkadaşlar 3 defa ekranı kırıldığı için, en ufak bir darbede, en ufak bir düşmede ekran kırıldığı için çok ekran kalitesinden memnun kalmadım. Şu an bana önerilen telefon hem telefoncular tarafından önerildi hem de Yani birkaç çevremden araştırma falan yaptım. Samsung A72 telefonu arkadaşlar. Kamera görüntü kalitesi falan gerçekten çok fazla önerilen bir telefon. Özellikleri bayağı bir önerilen bir telefon. Ve dün müydü? Evet, dün baktım. Gerçekten görüntü kalitesi bildiğiniz iPhone'un görüntü kalitesi gibi arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü kalitesi var. Özellikle fotoğraf görüntü kalitesi daha çok yüksek. Video ona nazaran bir tık daha düşük olabilir ama yani şu an benim kullandığım telefona göre kat ve kat çok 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 yüksek diyebilirim. Tabii ki Evkur'da fiyatı 12.000 13.000'e falan geliyor. 24 aya falan bölündü. Tabii ki de o şekilde almayı düşünmüyoruz. Media Market'ten ya da işte böyle internet üzerinden falan alıp böyle 12 aya 6 aya kadar böldürüp o şekilde kredi kartına böldürüp almayı düşünüyoruz. Yani işin kısacasını anlatayım size. Sözde kısa video çekip atacaktım size. <laughs> Özür dilerim. Yani Samsung A72 telefonu kullanan var mı aranızda? Memnun olan var mı? Etrafınızda memnun olan var mı? Lütfen bunun hakkında bana bilgi verirseniz, yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Hemen şimdi gidip almayacağım arkadaşlar. Yılbaşından sonrayı bekleyeceğiz. Şu an almak istemiyorum. Yani şu yılbaşını falan bir atlatalım. Ne olacak, ne bitecek, ölecek miyiz, kalacak mıyız, ne olacak <laughs> bilmiyorum. O durumlara göre artık bakacağım. İnşallah hayırlısı olsun diyorum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Ballı böceklerim benim. Ballı böreklerim benim. Kendinize çok iyi bakın. Bensiz kalmayın. Kız kısa da olsa böyle video attım. Hatta uzattım, böyle çenem düştü. Yarın vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.